Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 24 yıllık koleksiyoncuyum, böyle açılış görmedim. Biliyorsunuz koleksiyoncular olarak kutumuz, kolimiz geldiği zaman hemen açmayı isteriz. İçerisinde ne var görmeyi isteriz. Ama bugün o heyecanı sizlerle birlikte yaşamak için 2 haftadır biriktirdiğim kolileri yani o kadar merak ettim ki hani söyleyecek söz bulamıyorum. 2 haftadır birikiyor burada arkadaşlar. Malum böyle bakın konuşmaya bile başladı. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Koliler bile söze geldi artık. Beni açın diyorlar, lütfen diyorlar. Ama birlikte açalım, çok da eğlenelim. Çok heyecanlıyım, çok özledim arabalarımı. 2 haftadır açmıyorum, aldım aldım aldım. Ama henüz açmadım. Sizlerle birlikte açacağım. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Belki 2-3 video çıkar bundan çünkü araç sayısı oldukça fazla. Umarım da aldığım araçları beğenirsiniz. Sormak istediklerinizi de yorum bölümüne sorarsınız. Tabi beğeni, bir de yorum yapmayı unutmayın. Ve yine aynı şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede desteklerinizle daha yeni videolar, daha güzel içerikler getirmeye çalışacağız. Şimdilik koli açılışımıza geçelim. Bakalım neler almışız. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi şu büyük kutuları şöyle koyalım. Küçüklerden başlayalım. Üstten aşağı doğru başlayalım. Malum kutu çok. Böyle sizin önünüzden ben de açayım kutuları. Değil mi? Hadi bakalım hayırlısı. İnanın bazıları ne olduğunu bile hatırlamıyorum. Bu nereden geliyor? Bunu hatırladım. Evet, bunun içinden çok güzel iki modelimiz çıkıyor arkadaşlar. Paketleme süper. Bir adet Mini GT Mercedes 190 Evo 2 arkadaşlar. Camel versiyonu. Burada da çıkartmaları var. Bir tane 64 para Q8'imiz var. Şöyle göstereyim. 64 para Q8. Hepsinin incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdilik açtığımızı buraya koyalım. Bu nereden geliyormuş? Evet, bunda da bir Mini GT var arkadaşlar. Bu bir alışveriş mağazasından.
Oo, çok güzel. Yine Mini GT BMW M4 Baby Blue, bebek mavisi. Yine Mini GT M4. Bu da Austin Yellow diyor. Austin sarısıymış. Austin ne? İşte hafif yeşilimsi bir sarı arkadaşlar. Bakalım sıradaki paketimiz neymiş? Ben de çok merak ediyorum. Bu kimden gelmiş? Evet. Güzel. Yine iki tane modelimiz var. Bunu da hatırlıyorum. Kutu içinde kutu. Hemen. Aa, çok güzel. Harika. Çok sevdiğim bir model kendisi. Biraz kutusu yamulmuş. Zannediyorum sıcaktan. Zaten bilerek almıştım bunu. Ama modelimiz şöyle. 2018 Collector Edition arkadaşlar, biliyorsunuz GMC One şöyle gösterelim. Umarım benim gibi çok beğenen vardır. Ben bunların hastasıyım. Zannediyorum bir sıcak bir yerde kalmış. Çünkü hepsi bir yamulma söz konusu olmuş. Bakın şöyle hafif yamulmuş. Yine GMC'den yine GMC One'ımız arkadaşlar. Şöyle Beatles'ın GMC One'ı. Bunu da böyle koyalım. Şöyle tekrar göstereyim. İyi algılamanız açısından. Sıradaki paketimize geçiyoruz. Şöyle Lego City'nin 60-171 nolu yapım aracı. Böyle kutu açmalar da çok keyifli oluyor inanın. Tabi siz de seviyorsunuz. Ben bayılıyorum. Hemen. Lego'dan sonraki modellerimize geldik arkadaşlar. Bir adet Porsche 914-6 modelimiz. Açalım, sığmıyoruz. Kocaman yer kaplıyorum zaten. Real Toy Celica. Motor. Motor. Evet, çok güzel bir tane scooter'ımız var. Yamaha 1.18 arkadaşlar.
Matchbox'un bir tane kar aracımız var. Çok hoş, tasarımı baya güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ve bu kolimizden çıkan son aracımız da hemen Hot Wheels Volkswagen'in Volkswagen, ama hızlı söylediğimiz için Volkswagen demek hoş oluyor. Hemen bir tane şöyle karavanlı bir modeli Hot Wheels'ın arkadaşlar. Böyle hoş bir model. Tam olarak ismi de Volkswagen Custom Volkswagen Hauler diyor. Bu kutumuz da bitti. Yine mağazadan gelen bir kutu. Mini GT. İnanılmaz keyifli ya. Ya böyle biraz ne olduğunu bildiğim için çok fazla heyecan yapmıyorum. İnanılmaz keyifli oluyor. Evet. 3 adet Mini GT'miz arkadaşlar. Şöyle bir tane beyaz Toyota Supra'mız var Mini GT'den. Çok güzel bir Porsche 911 GT2 RS'imiz var. Yine Mini GT üreticisi. Yine şöyle siyah bir Toyota Supra'mız var arkadaşlar. Gayet güzel 3 modelimiz daha geldi. Hop. Şimdi şuradan devam edelim. Bu nereden geliyormuş? Her yer köpük oldu. <laughs> Tuhaf baktım değil mi? Köpük köpük köpük. Kızım görse bunlara bayılır. Baba ben yapabilir miyim? Baba ben yapabilir miyim? Çok güzel bir Mercedes gelmiş. G serisi 6x6. Şöyle Mercedes-Benz'in lisanslı 6x6'sı arkadaşlar, G serisi. Çok şahane. Bunu açmak lazım. Bakın sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika bir model. Şöyle göstereyim. Yani Mercedes olsun, çamurdan olsun da.
Diğer aracımız da bir Mercedes-Benz. Mercedes'in en az tutulan bir aracı. Maksat o olsun dedim arkadaşlar. Norev üreticisine ait. Biliyorsunuz Renault'un Kangoo şasisi üzerine kurulmuş bir otomobil Citan. Maksat Mercedes olsun da hepsi olsun. Mercedes Mercedes'tir. Çıktığı dönemde ben gidip galerilerde incelemiştim. Ya 10.000 lira gibi bir fark vardı. Değer miydi? Mercedes yani bazen hata yapabiliyor. Dünya lideri de olsanız hata yapabiliyorsunuz. Bence Citan hatalı bir üretimdi. Hatalı bir piyasaya sunuştu. Öyle söyleyeyim. Bugün biraz meraklıyım da hani hatırlamak için kendimi de zorluyorum. O kadar da seviniyorum ki modelleri açmanın vermiş olduğu heyecanla. <laughs> Burada bir tane tuvalet kağıdı, havlu peçete tuvalet kağıdı karışımı bir şey çıktı. Sağ olsunlar. <laughs> Düşünmüşler sağ olsunlar. Bakalım burada neler var. Bir adet Premium Hot Wheels Lamborghini. Yine Fast and Furious'un DB5 Aston Martin. Yine bir adet McLaren Racing Champions bir tane Corvette'imiz geldi. Çok hoş bir görünüş var eskilerden. Bir tane Porsche'miz var. Maisto. Çok tatlı bir tasarım var. Porsche 550A Spider. Şahane bir 67 Dodge A100'ümüz var arkadaşlar. M2. M2 Machines üreticisi.
Yine bir Chevy Nomad'ımız var. Çok güzel bir station wagon. Yine Hot Wheels'ın nadir modellerinden bir tane tank var. Ben Hot Wheels'ın tankına ilk defa denk geldim. Şöyle namlusu da hafif kalkıyor, iniyor. Gayet güzel. Ben beğendim. Güzel. Şöyle Green Light Terminator'ın ilk filminden bir polis aracımız var. 77 Dodge Monaco arkadaşlar. Ve kutumuzdan çıkan son aracımız da bir adet Ferrari F430 Spider. Bir mağazadan gelen koli. Bu görmüş olduğunuz araçlar hepsini teker teker inceleme yaparız arkadaşlar. Yani hepsi önemli olanları tabii ki. Yine Green Light'tan çok beklediğim Ford RS Cosworth Black Bandit 70 Plymouth Satellite, yine Black Bandit serisinden. Yine Green Light'ın bir varyasyonuna gittik arkadaşlar bunda. Ford RS Cosworth yine. Ve şahane 72 Airstream karavan. Bu yok satıyor biliyorsunuz. Almak lazım. Oo, çok güzel. Bu çok şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kolinin içerisindeki çok şanslı olduğum bir koli. Bir oyuncak mağazasının internet sitesinde gezerken ben orada dolaşırken satışa sundular. Çok da sevinmiştim. Önce bir tanesini satışa sundular. Sonra ikinci, üçüncü. Dedim ki bir iki tane almayayım, set olursa hepsini bir alayım dedim. Baktım sonra hepsi satışa sunuldu. Bunlar ilk çıktığında 40 TL'ydi adet. Şu an 60 TL'ye kadar çıktı. O mağazaya buradan selamlarımızı söylüyoruz. Yani bir ay içerisinde 40 liradan yoğun talep var diye 60 liraya çıkarması ne kadar hoş bir davranış değil mi arkadaşlar? Yani satılıyor diye böyle birden fırlatmaları gerçekten ülkemizin içinde bulunduğu güzel durumu gösteren bir özet diyelim. 40 liradan satışa koy, baktığını hızlı gidiyor, hemen 50 yap, ardından 60 yap. Bence hoş bir davranış değil. Bu kendilerine de mail attım zaten. Ama ümit ediyorum ki bundan sonra öyle bir hareket yapmazlar. Tabi tedarik sürecini falan bilmiyoruz ama şimdi diyecekler ki euro arttı. Şimdi bir ayda euro ne kadar arttı?
Bunların arttığı kadar artmadı. Bu %50 arttı. Euro belki %10 civarında falan arttı ilk satışa sunulduğundan itibaren. Bu %50 oranında artış gösterdi. Araçlarımız böyle. Matchbox'un yeni serilerinden bir BMW 2002'miz var. Land Rover'ımız var arkadaşlar. Land Rover BMW i8'imiz var. Ve Chevy C10 pick-up'ımız var. Bunlar da böyle. Şimdi düşünüyorum şu kolileri nasıl yapacağız. Bunların içerisinde çok sayıda araç var. Şu büyükleri de açalım. Aynen. Diğer 1, 2, 3'üne de ayrı bir videoda gösterelim. Çünkü onların içinde bayağı adetli bir araba var. Bunlar büyük ama içerisinde az sayıda olan araçlarımız. Bu Amazon'da çok iyi bir indirim vardı Legolarda arkadaşlar. Oradan aldım. Yani bir normal satış sitesine göre bir %40 civarında bir indirime denk geldik. Şanslıydık. Geçenlerde Maximum Destruction Legosunu yapmıştık. Teknik bir araçtı. Lego teknik olarak geçiyordu. Bu da yine Monster Jam'in Grave Digger'ı arkadaşlar. Yine bunun da yapım videosunu yakın zamanda ekleyeceğim. Bu çek bırak çok hoşuma gitmişti ve indirimde görünce de kaçırmayayım dedim. Yine buradan da Apo arkadaşımız var. Ona selam olsun. Drag araçlarını çok sever. Yine çek bırak özellikle bir Legomuz var. Markası Dragster olarak geçiyor. 42.103'te ürün kodu arkadaşlar. Yine bu. Şöyle de bunu koyalım. Koliyi de kenara kaldıralım. Bugünlük son kolimiz arkadaşlar. Böyle büyük bir koli. İçinde ne var acaba? Ben de merak ediyorum. Bakalım bakalım ne varmış. Evet. Son kolimizden çıkanlar da çok güzel. Yine bunun da bir anısı var. Hoho, düştü. Tabii şunun değil. Şöyle bir yol aldım arkadaşlar. Drag Strip Şampiyon diye. Yine araçları koyup hareket ettiriyorsunuz. Düğmeye basarak fırlıyor. Ve hangisi önce bitirirse bayrak o tarafa doğru hareket ediyor. Böylelikle birinciyi keşfedebiliyorsunuz. Bunlar kızımla oynamak için aldım. Malum yol var. Ve şöyle de bugünkü son parçamız. Kutusu kırılmış. Majorette'nin G serisinin seti G63 renkli edisyon olarak geçiyor arkadaşlar. Şuradan küçük bir kırığımız var. Sıkıntı değil. Bunu 2 yıl önce almak istemiştim. Bulamamıştım hiçbir yerde. Bir abiye söylemiştim. O getireceğini söylemişti. Ondan sonra bir daha sorduğumda ne <laughs> cevap geldi.
Ne uğraştı yani, hiçbir şey yapmadı. Ama çok istediğim bir sette böyle görüyorsunuz. G serisinin her rengi var. Çok tatlı araçlar biliyorsunuz G serisi. Zaten G hastalığımı az önceki açtığımız modelden de görmüşsünüzdür. Elimde de birçok G serisi mevcut. Bugün de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bir yorumu ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Biz de devamını getirelim. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.